Allah'a davet edip salih amel işleyenden ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Subhanallah ya. Şu ayetin güzelliğine bakar mısın? Bunu ben bir şey yapayım. Twitter'da bir paylaşayım ya.
Neyi çok güzelmiş abi?
Ha?
Neyi çok güzelmiş?
Ayet ya. Onu bir resmini çekeyim de tweet atacağım. Sen bir şey mi diyecektin Yusuf?
Ha, evet abi bir şey diyecektim de.
Ha.
Abi Yasin abi askerden gelmiş. Teyzeoğulları kuzenler de orada. Biz de seninle beraber gitsek olur mu? Hem çok güzel olur, sohbet falan ederiz. Ha abi hadi gidelim ya.
Yusuf. Ya ona sonra gidelim ya. Yani çok kalabalık olduğu zaman ben sevmiyorum. Ha, sen gitmek istiyorsan git ama. Ha bir de benim akşam başka işim var ya Yusuf.
Hakan abi, Hakan abi. Abi müsaitsen uzun zamandır aklıma takılan birkaç soru var. Sana onları soracaktım.
Ya Murat'ım, işim var da sohbete gideceğim.
Evet. Tamam.
Seninle yarın görüşek ya. Olur mu?
Tamam olur abi. Tamam.
Tamam.
Tamam, yarın görüşürüz.
Hakan. Gel çay içelim.
Sonra Ramazan abi ya.
Tamam inşallah.
Ya Yusuf.
Efendim abi.
Şu telefonun çalıyor, gel bir bak.
Efendim. Evet.
Ne olmuş?
Ciddi misin abi? Nasıl oldu abi? Tamam abi.
Yusuf ne diyor? Ne olmuş?
Murat vefat etmiş abi.
Vefat mı etmiş? Ya daha gencecik çocuk ya. Allah Allah. Nasıl vefat etmiş yani?
Trafik kazasında abi.
Allah Allah.
Abi Murat sana İslami şeyler merak ediyordu da sana sorması gereken bazı şeyler vardı galiba. Yanına geldi mi?
Ya dün ben yolda yürürken Murat bana bir şey soracaktı. Ben dedim şimdi olmaz dedim. Bugün görüşecektik bir de biz Murat'la.
Hiç düşündünüz mü? Acaba etrafımızda kaç insan bizden ilgi beklerken hayattan koptu? Acaba hakikate susamış, uçurumun kenarında bekleyen kaç insan kendisine uzanacak bir eli gözlüyor? Acaba kaç yürek kendisine dokunulmayı ve kaç karanlık bir ışık bekliyor? Unutmayın ki dünya, dünya kadar davetçiye muhtaç.